AK Parti ilçe kongreleri hafta sonları yapılmaya devam ediyor. AK Parti Çayırova İlçe Kongresi'nde mevcut ilçe başkanı Erhan Sarıdede tekrar seçilerek tekrar AK Parti Çayırova İlçe Başkanı oldu. Başkan adayı Sarıdede yeni yönetiminde ilk olarak sandığa gitmeyen partililer ve üyelere tek tek gideceklerini kaydetti.
Seçim döneminde sandığa gelmeyen, bizlere kırgın olan vatandaşlarımızın hanelerine konuk olacağız. Onlarla hasbihal edeceğiz, sıkıntılarını, sorunlarını dinleyeceğiz, çözüm arayacağız. En nihayetinde onlar bizim üyelerimiz ve partililerimiz. İlçemizin 24 bin AK Parti üyesi var. Bu üyelerle ilgili çeşitli programlar düzenleyeceğiz. Buna belediye başkanımız, milletvekillerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız dahilinde bir programlar yapacağız inşallah. Teşkilatımıza emek vermiş, hizmet etmiş kardeşlerimizle bir araya gelerek samimiyetimizi ve kardeşliğimizi güçlendireceğiz.
Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi konuşmasında şunları söyledi.
Bildiğiniz üzere bu kardeşiniz de partimizin kurulduğu günden itibaren belde iken belde başkan yardımcılığı ve ilçe olduğumuzda kurucu ilçe başkanlığı yapmış bir kardeşimiz olarak bugün hamdolsun başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle, teşkilatlarımızın olurlarıyla ve kıymetli Çayırovalı kardeşlerimizin olurlarıyla ikinci dönem belediye başkanı olarak çocukluğumun geçtiği ve halen daha yaşamakta olduğum Çayırova'mıza hizmet ediyoruz.
Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın konuşmasında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e yüklendi ve ne yazık bir insanın kandırılması iyi bir şey değil. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin dedi.
Bir de dönün bakın bakalım. Şimdi Kocaeli Büyükşehir Belediyesi organizasyon hizmeti 2023 yılı ihale kayıt nosu 198 milyon.
Bir dakika, dur dur.
Onların da
Duydunuz değil mi? 198 milyon. Ben bunu söyledikten sonra ona söylemişler. İlk başta bu bilgiyi verenler sonrasında demişler ki ya konaklama falan de geç demişler. Bakın şimdi bak ne hale düşürmüşler genel başkanlarını. Devam et.
Var. Kocaeli de verdi dedim diye. Büyükşehir Belediye Başkanı konuşuyor. Organizasyon hizmeti. Ümraniye Belediyesi 85 milyon. Konya Büyükşehir 79 milyon. Efendim benimki konser değil. Kardeşim bir iddia var. Bu iddia.
Dur dur.
Biz
Allah kimseyi bu duruma düşürmesin.
AK Parti Milletvekili Veysel Tipioğlu konuşmasında terörün bitmesi için son terörist yok oluncaya kadar terörle mücadelenin devam edeceğini açıkladı.
Türkiye'nin günlük ihtiyacının 1 milyon varil olduğunu düşündüğünüzde Gabar'dan 100 bin varil petrol çıkması bu ülkenin ihtiyacının %10'una tekabül ediyor. Şimdi oralarda teröristler cirit atıyordu. Oralara sözde girilmiyordu. AK Parti iktidarında Allah'ın izniyle yapılmaya hiçbir teröre, son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar bu mücadele kesin ve azim ve kararlılıkla devam ediyor. Şimdi oralar teröristten temizlendi, terörden temizlendi. Ne oldu? 100 bin varile yakın petrol çıkmaya başladı.
AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus ise konuşmasında yeni yönetimden 5000 üye istediğini ve çok çalışılması gerektiğini açıkladı.
Ben özellikle burada tabii samimiyeti görüyorsunuz. Belediye başkanımız, önceki dönem ilçe başkanımız. Burada önceki dönem ilçe başkanlarımız var Çayırova'da. Önceki dönem belediye başkanlarımız var. Ben tekrar bu davamıza hizmet eden herkese teşekkür ediyorum. Erhan Başkan 3000 üye yattı ama bu yetmez. 24 bin üye dedi. Aslında o 24.304 üye başkanım. Dün itibariyle Akbis'te güncellenmiş haline bakmıştım. Sana 3000 yetmez başkanım. Yeni dönemde senden ve ekibinden 5000 üye bekliyoruz diyorum. Ben kongremizin hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, Kocaeli AK Parti Teşkilatı'nın önemli olduğunu, Türkiye'nin her yerinde bu enerjinin ve coşkunun olduğunu ancak Kocaeli'nin farklı olduğunu açıkladı.
Kongre sürecimiz çok yakında büyük kongreyle taçlanacak. Bu kongreler her zaman bizlere bir dinamizm getirmiştir. Sadece insan kaynağının yenilenmesi değil, bunlar tabii devamlılıktır. Bugün bu görevdir. Ekrem Bey bakın senelerce İstanbul'da teşkilatlarımızda farklı görevler yaptı. Hakeza ben de öyle. O görevden oya gibi yani o görevden başka bir göreve, o görevden başka bir göreve. Ama bence en önemlisi kongreler bir felsefenin, bir siyaset yaklaşımının değişmesinin göstergesidir. Tüm bunlar olurken Türkiye 8. Büyük Kongresi'ne giderken aslında bu yeni yüzyılın, bu sürecin ve bu arada da tabii gelecek Türkiye'nin, yani Türkiye'nin de ikinci yüzyılından bahsediyoruz. Türkiye AK Parti ile beraber kendini bu ikinci yüzyılı inşa etmeye hazır hale getirmek için kongre yapıyor. Bu bilinç içerisinde görmemiz lazım.